Şehitlerimiz gözyaşları ve tekbirlerle son yolculuğuna uğurlandı. Özel Harekatçı Başkomiser Ahmet Çamur, Hakkari'nin Şemdinli ilçesine Ankara'dan görevli olarak gitmişti. kırk altı yaşındaki Özel Harekatçı Başkomiserin son görev günüydü. P K K'lı teröristlerle girdiği çatışmada şehit düştü. Şehidin hakim eşi Gökçen Çamur, tatil için geldiği Samsun'da acı haberi öğrendi. Eşinin şehit haberiyle yıkılan Gökçen Çamur, kızları on bir yaşındaki Elanur, yedi yaşındaki Begüm ve üç yaşındaki Tuğçe ile birlikte Ankara'dan gelen Emniyet Genel Müdürlüğü'ne ait özel jetle Van'a gitti. Tören düzenlendi. Saygı duruşunda bulunuldu, dualar okundu.
Ruhunu şad eyle. Ruhaniyetini bizden.
Güzeller güzeli üç kız yetim kalmıştı. Küçük Begüm, polis amcasının kucağında babasının ay yıldızlı bayrağı sarılı tabutuna böyle baktı.
Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil
Başkomiser Ahmet Çamur'un naaşı memleketi Trabzon'a uğurlandı.
La ilahe illallah, Allahu Ekber.
Çamur için Trabzon'da binlerce vatandaşın katıldığı cenaze töreni düzenlendi. Törene Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da katıldı. Bingöl'de Karlıova ilçesinde P K K'lılar yola döşedikleri patlayıcıyı askeri zırhlı aracın geçişi sırasında uzaktan kumandayla patlatmış, patlamada jandarma Astsubay Muhammed Gürlek, jandarma uzman çavuş Haşim Dirik ve jandarma uzman çavuş Musa Saydam şehit olmuş, altı asker yaralanmıştı. Ateşin düştüğü iller Osmaniye, Manisa, Kırıkkale'ydi. Bingöl'de askeri tören düzenlendi, şehitler memleketlerine uğurlandı. Şehit ateşi Osmaniye'ye on beş günde beşinci kez düşmüştü. Binler gözyaşları içinde son yolculuğuna uğurladı şehit jandarma Astsubay Muhammed Gürlek'i.
Bu vatan için canını veren şehit kardeşimiz.
Uzman çavuş Haşim Dirik'in eşi Bilgen acı haberi babasının Sakarya'daki evinde aldı. Bingöl'deki askeri tören ardından şehit uzman çavuşun cenazesi baba ocağı Manisa'ya gönderildi.
Jandarma Astsubay Nurettin Öztürk de Kars'ın Kağızman ilçesinde P K K'lı teröristler tarafından şehit edilmişti. Acının adresi Baba Ocağı Kırıkkale'ydi.
on yedi milyar parayı yatırıyorlar, askere göndermiyorlar. Niye? Garibi nereye gidiyor? Onda olmaz doğru yüzüne gönderiyorlar. Hak mı yani?
yirmi üç yaşındaki uzman çavuş Yasin Gencer'in Türk bayrağına sarılı cenazesi önce askeri uçakla Amasya Merzifon'daki askeri havaalanına getirildi. Ardından Tokat'ın Turhal ilçesine götürüldü. Gencer'in annesi oğlunun kendisine verdiği bayrakla cenazeye katıldı. Şehit uzman çavuşu binler uğurladı. Şehit Yasin Gencer'in cenaze töreninin ardından Cumhuriyet Meydanı'nda yürüyüş yapan bir grup, yol üzerinde bir lokantanın en üst katından kendilerine pet şişe atıldığını iddia ederek bu iş yerine saldırdı. Emniyet Müdürlüğü Çevik Kuvvet ekipleri öfkeli gruba müdahale etti. Müdahale sırasında polis gruba biber gazı sıkarak iş yerinin çevresinden uzaklaştırdı.